Arces D T M kanalından herkese merhaba. Bugün Arçelik'in yeni ürettiği sekiz bin yüz M T sekiz kilogram çamaşır makinesi modelinin detaylı özelliklerine değineceğiz. İncelemeye geçmeden önce bu model hakkında detaylı bilgi almak için açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Modeli ilk olarak incelemeye başlarsak sekiz kilogram kapasiteye sahip olan bu model bin devirlik bir sıkma işlemi yaptığından oldukça iyi ve olumlu kullanımlara yardımcı olmaktadır. yetmiş iki desibellik bir ses seviyesine sahip olan bu model kullanım esnasında sessiz bir şekilde çalıştığından daha iyi bir şekilde hizmet sağlamaktadır. Bir başka olarak modelde yüksek teknolojili Pro Smart Inverter motoru yer aldığı için motorun yıpranma oranı düşerek hem enerjiden tasarruf edip hem de motorun ömrünü uzatmaktadır. Modelde ayrıca özel tasarım tambur teknolojisi yer aldığından giysilerin yüksek devirli tambur hareketini oluşturduğu mekanik hasarlardan koruyarak üstün temizlik sağlamaktadır. Modelde bir diğer Stain Pro yani leke programı yer aldığından leke türüne göre ideal yıkama süresini ve sıcaklığını ayarlayarak standart programlara göre çok daha etkili bir temizlik sağlamaktadır. Bu leke programı çikolata, kahve, yağ ve meyve suyu gibi yirmi dört farklı leke türü için hassas ve etkili bir yıkama sağlamaktadır. Modelde hızlı ya da günlük yıkama programı on dört dakika gibi kısa sürede gerçekleştirdiği için oldukça pratik bir kullanım da sağlamaktadır. Son olarak modelde çocuk kilidi olduğu için daha güvenli kullanımlara da öncülük etmektedir.